TRT Haber Merkezi'nden tekrar merhaba. Saat başında karşınızdayız. Bültenimize Elazığ'ın Sivrice ilçesinde meydana gelen deprem haberiyle başlıyoruz değerli izleyiciler. Saat 1.44'te gerçekleşti bu deprem. AFAD'dan aldığımız son bilgilere göre Elazığ'ın Sivrice ilçesinde gerçekleştiğini söyleyebiliriz bu depremin ve büyüklüğü de 4.6 büyüklüğünde gerçekleşti. Elazığ'ın Sivrice ilçesinde saat 1.44'te gerçekleşti bu deprem ve depremin derinliği 11 kilometre. 4.6 büyüklüğünde oluşan depremin sonucunda herhangi bir olumsuz bir durumun olmadığını şu an için söyleyebiliriz. Buna benzer depremler özellikle Doğu Anadolu bölgesinde sık sık bugünlerde meydana gelmeye devam etmekte. Yeni saate başlarken deprem haberini aktarıyoruz değerli izleyiciler. Elazığ dakikalar öncesinde sallandı. 4.6 büyüklüğünde bu deprem meydana geldi ve 11 kilometre derinlikte kaydedildiğini de bir kez daha hatırlatalım. AFAD'dan yapılan bilgiye göre Sivrice ilçesinde, Elazığ'ın Sivrice ilçesinde 4.6 büyüklüğünde bu deprem meydana geldi. Bir kez daha hatırlatalım. Elazığ dışında çevre ilçelerden hissedildi mi veyahut hissedilmedi mi? Bu noktada bilgiler geldikçe elimize sizlere aktarmayı sürdüreceğiz.